Mobius'u yazma fikri nasıl çıktı? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok heyecanlı ve gururluyum. Hemen kitabın yazma fikri nasıl ortaya çıktığı dinlemek istiyorum sizden.
It's fantastic to be here. Thank you very much for having me.
Burada olmak gerçekten harika.
Uh, the inspiration for Mobius, it takes place uh, in a startup.
Mobius için
Hı hı.
And I worked in startups in New York City and California, uh, and flying around the world, especially Asia, raising money uh, for twenty-five years.
ilhamı startuplardan aldım. Çünkü New York'ta, Kaliforniya'da ve dünyanın birçok yerinde, özellikle Asya'da para toplayarak yirmi beş yıl boyunca startuplarda çalıştım ve işte olay örgüsünün geçtiği yer startuplar ve tabii ki fikre gelecek olursak yaşlandıkça biraz daha pişmanlıklardan
Uh, so that's the setting of the book. Uh, and the ideas behind it, as I got older, I thought more about regret and a few things in my life that I wish I had could, could have done differently.
insan bahsediyor. Bazı şeyleri farklı yapabileceğini düşünüyor insanlar.
Uh, and because of that, I was imagining a world, what if there was a time travel startup where you could go back and fix that mistake, and what would you do?
İşte bu sebeple farklı bir dünya düşündüm. Belki bir zaman yolculuğu startup'ı olsa nasıl olur diye, geçmişe dönüp hatalarınızı nasıl değiştirirsiniz diye düşünmekten de kendimi alamadım.
Dikkatimi çeken şey, yaş aldıkça bunu çok sık söylüyorsunuz. Söylemlerinizde hep geçmişe dair, e, daha farklı yaşardım, keşke diyorsunuz. En spesifik örneğiniz ne olabilir bununla ilgili?
Specific example from my life. Uh, honestly, I, I have two sons who I love very much.
Hayatımdan spesifik bir örnek verecek aslında şöyle söyleyeyim, çok sevdiğim iki oğlum var ve eşimle birlikte hep bir üçüncü bir çocuk sahibi olmaktan bahsederdik.
Uh, and my wife and I had always talked about having a third. And like happens so often, life got in the way, and it never quite seemed the right time.
Tabii ki çoğu zaman olduğu gibi hayat tabii ki her zaman buna zaman doğru zaman
Uh, and then suddenly it was past time.
Ya.
olmadığını görüyorsun.
Uh, and my sons are the most important things in my life.
Sonra bir anda vakit geçmiş oluyor. Tabii ki şu anda benim için hayatımdaki en önemli şey oğullarım ve tabii ki biraz daha fazlası olsaydı diye düşünmeden edemiyorum ama tabii ki çok müteşekkirim ailemden dolayı.
Uh, and I wish there was like a little bit more. But I'm very, very grateful for the family that I have. Uh, so
Çok şükran duyuyorum.
I'm fine.
Evet, iyiyim diyebilirim. Bunda sorun yok.
O zaman ileride torunlar olunca çok mutlu olacaksınız diye düşünüyorum.
<laughs> I'll be very happy with grandchildren.
Evet, çok çok mutlu olacağım torunlarım olursa.
I never understood uh, why parents want, why, why parents of brides and grooms want grandchildren so badly.
Tabii ki ebeveynler neden bu kadar torun istediklerini anlamazdım ama oğullarım gerçekten okuldan ayrı, evden ayrıldıktan sonra torun istediğimi fark ettim.
And now that my boys have moved out of the house, I'm, I'm waiting for the grandchildren.
Çok şekersiniz. Ee, kitapta, Mobius'ta girişte fark ettiğim bu ayırıcı an dediğiniz bir an var. Siz şöyle diyorsunuz aslında ona, dünyamızı ikiye ayıran en az bir an vardır. O an ilk bakışta muhtemelen önemli görünür ama değildir. Önemli olan daha önce gelir. Ben ona ayırıcı diyorum diyorsunuz. Sizin hayatınızdaki en büyük ayırıcı neydi ve neye sebep oldu?
Biggest divider in my Was I was sick when I was six years old.
Hayatımdaki en büyük ayırıcı altı yaşındayken hasta oldum.
Uh, I lost all the sight in my left eye and a large amount of sight in my right eye, uh, and was in the hospital a lot for the next few years.
Sol gözümdeki bütün görme yetisini kaybettim. Sağ gözümdeki görme yetisinin de büyük bir bölümünü kaybettim ve tabii ki sonraki yıllar içerisinde çok
Oo.
Uh, and obviously very trying <laughs> time for me and, and my family and my parents.
hastanede yattım. Tabii ki benim için çok zorlu bir dönemdi, ailem için de ebeveynlerim için de çok zorlu bir dönemdi.
Uh, and I was alone a lot in the hospital because your parents can't stay with you overnight.
Hastanede hep yalnız kalıyordum. Tabii ki sizinle birlikte her zaman kalmaları mümkün değil.
And my dad worked and my mom was taking care of my sister.
Babam çalışıyordu, annem de kız kardeşime bakıyordu.
So, you know, they would come as often as they could, but that's not every hour of the day.
Bu yüzden tabii ki mümkün olduğunca geliyorlardı ama yani her zaman yanımda olmaları mümkün değildi. Günün her saatinde yanımda olmaları mümkün değildi.
Uh, and so my dad picked out, uh, these audiobooks for me to listen to.
Babam benim için sesli kitaplar seçmişti
Uh, and because of the ty- kind of person my dad was, it was all adult science fiction that I was listening to when I was six years old.
ve babamın tarzı sebebiyle hepsi yetişkinler için bilim kurgu eserleriydi. Yani altı yaşındayken klasikleri dinledim.
Uh, and so classics like Isaac Asimov or Robert A.
Isaac Asimov, Robert A.
Heinlein or Frank Herbert.
Heinlein, Frank Herbert gibi yazarların eserlerini dinledim.
Uh, and so I was a little kid, but I was listening to adult books with adult themes and really talking about science.
Tabii küçük bir çocuktum ama yetişkinler için yazılmış, yetişkinler için gereken bilimden bahseden yetişkin temalı kitapları dinliyordum.
And I had a lot of tough times in the hospital, and often I couldn't see.
Tabii ki hastanede zor günler geçiriyordum ve çoğu zaman göremiyordum.
Uh, so the audiobooks were my only escape.
Ve sesli kitaplar benim tek kaçışım oldu ve o dönemde
Uh, and at that time, before I got sick, like I always thought, maybe I'll be a policeman, maybe I'll be a fireman.
tabii hasta olmadan önce belki polis memuru olurum, belki itfaiyeci olurum
Aa.
But then when you can't see, that's, you can't do that.
diye düşünüyordum ama göremediğiniz zaman bunları yapamıyorsunuz.
So, uh, but then authors became my heroes.
Ama tabii ki kahramanlarım yazarlar oldu
Uh, and that's when I was really inspired to become an author.
ve bana gerçekten yazar olmak için ilham verdiler.
And it took a long time for me to get there, but that unequivocally is the moment in my life that split in two.
Bu benim için o noktaya gelmek çok uzun sürdü ama gerçekten kesinlikle benim için her şeyi ayıran nokta oydu.
Burada iki tane merak ettiğim soru var. Birincisi bir, e, röportajınızda diyorsunuz ki bir kitap okudum, yazarın kitabı iyi yazmadığına karar verdim, ben daha iyi yazarım dedim. O yazar ve kitap neydi?
I can't, I can't say that because he's written a number of really great books, and, uh,
Bunu söyleyemem. Tabii ki gerçekten çok
<chuckles>
I've heard he's, he's really an exceptional gentleman.
güzel birçok kitap yazdı ve sıra dışı bir beyefendi olduğunu biliyorum.
Uh, but, um, but it did inspire. I think the toughest thing in the world often is you look at people who are doing different things, amazing things, and you say, I can't do that.
Ama bu bana ilham verdi. Tabii ki dünyadaki en zor şey çoğu zaman insanlara bakıyorsunuz farklı şeyler yapıyorlar, muhteşem şeyler yapıyorlar ve diyorsunuz ki ben bunu yapamam, bu kadar iyi değilim diyorsunuz.
I'm not that good. Um, but this was a case where someone had done many amazing things, but also a not so great thing.
Ama bu öyle bir olaydı ki birisi birçok muhteşem şey yapmıştı ama bazı şeylerde daha başarılı, o kadar başarılı değildi.
And I thought, why not me?
Peki neden ben olmayayım dedim.
Uh, and I think that's what you have to think about in life and push yourself forward.
Niçin ben yapmayayım dedim. İşte hayatta bunu düşünmeniz gerekiyor. Kendinizi daha fazla ileriye doğru itmeniz gerekiyor, çabalamanız gerekiyor.
And some things, many things, maybe most things you'll fail.
Birçok şey, belki de çoğu şeyde başarısız olacaksınız belki.
I've definitely failed more than I succeeded, but some of those things you never know.
Çünkü ben başarılarımın çok daha ötesinde başarısız oldum ama yaptığınız şeylerde gerçekten iyi olacaktır.
And so Improbable was the first book I ever tried to write.
Çünkü olasılıksız ilk kitap denememdi.
E, hayatımda üç özel, iki kişi var özel ihtiyaç sahibi. Annem, e, de görmüyor ama benim annem hiç görmüyor.
Eee, ama iki, eee, özel ihtiyaç sahibi, yani annem ve kızımdan biliyorum ki bir insan eğer isterse her şeyi başarabilir. Dolayısıyla aslında bu soruyu hayatın içinde sıkışmış, hayallerine ulaşamayacağını düşünen, eee, tatsızlıklar geldiği için hayallerinden vazgeçen insanlara bir cevap olsun diye size sormak istiyorum. Sizin bakış açınızı da öğrenmek istiyorum. Yazar olmak istediğinize karar verdiniz. Görmüyordunuz, yedi yaşındaydınız ve yaşınızın ötesinde kitaplar dinliyordunuz. Ve dediniz ki ben yazar olabilirim, neden olmayayım? Orada artık görmüyorum, hayat karardı, hiçbir şey yapamayacağım duygusuna girmekte de özgürdünüz ve haklıydınız. Bunu tercih etmediniz. Ee, nasıl bir güç bu, ben yazabilirim deyip bunu hayal etmek?
What led me to dream that I could do it was, uh, it was more of an inspiration in that I had worked at a startup,
Bunu yapabileceğime iten şey gerçekten tabii ki bir startup'ta
Hı hı.
uh, and I had quit to start a new startup,
çalışmıştım. Yeni bir
Hı hı.
and that startup failed.
startup kurmak için ayrıldım ve o da başarısız oldu.
Uh, and I had come from like a big success to a big failure.
Büyük bir başarının ardından
Hmm.
But the second failure was my own company that I co-founded.
büyük bir başarısızlığa uğradım ama ikinci başarısızlık kendi kurduğum
Oo.
So I was feeling down, uh, and a, a good friend of mine uh, named Stephanie, uh, I was thirty at the time, she was thirty also, and she was diagnosed with terminal breast cancer.
şirketin başarısızlığıydı. Çok üzgündüm. İyi bir dostum, Stephanie adlı bir dostum, otuz yaşındaydım ve terminal meme kanseri teşhisi kondu.
Uh, and she was a journalist, but she had always wanted to write a book.
O gazeteciydi ama hep kitap yazmak istiyordu.
Uh, and I wasn't working at the time, and I said, why don't I come to Brooklyn, where she was living?
Ben de o dönemde çalışmıyordum ve dedim ki neden ben Brooklyn'e gelmeyeyim?
I was in Manhattan, and we'll go to Starbucks every day and bring our laptops, and you write your book and I'll write my book.
Çünkü orada yaşıyordu. Ben Manhattan'da yaşıyordum. Her gün kahve içmeye gideriz, bilgisayarlarımızı getiririz. Sen kendi kitabını yaz, ben de kendi kitabımı yazarım dedim.
Uh, and so that's what led me to start.
İşte böyle başladım ve iki saat yazardık.
And we would just write for about two hours because then the battery would die and there were <laughs> no plugs.
Çünkü ondan sonra bataryamız biterdi. Sonra elektrik de bulamazdık, adaptörlerimizi takacak.
Uh, but that's, that's what started me writing, because I was really acutely aware of,
Ama ben böyle başladım yazmaya. Çünkü çok net bir şekilde farkındaydım.
it's like what I was saying before about like having children, like you think I can do that later, I can do that tomorrow, and you don't know if tomorrow is never gonna come.
Daha önce söylediğim şey gibi çocuk sahibi olmak, bunu daha sonra yaparım diye düşünüyorsunuz, yarın yaparım diye düşünüyorsunuz ama yarın gelip gelmeyecek mi bilemiyorsunuz.
And so if you have a dream and you have the opportunity, the right time is always now.
Eğer bir rüyanız varsa, bir hayaliniz varsa ve fırsatınız varsa doğru zaman her zaman şimdidir.
Uh, and so at that moment, I decided like the right time is now.
İşte bu sebeple o anda kararımı verdim, doğru zaman şimdi dedim ve bunu yapmaya çalışacağım dedim.
I need to try to do this.
Peki burada ikinci ayırıcınızı görüyorum aslında. Bir startup'ın, e, başarısızlığıyla birlikte gelen büyük başarı. E, hep hayalimiz olan şey bu değil mi? Düşmeden kalkmak olmuyor ve en büyük kalkışınızı aslında en büyük düşüşünüzle yapmışsınız. Ama yine de kendinize sordunuz mu? altı yedi yaşında karar verdiğiniz bu hayalinize kaç yaşındaydınız yazmaya başladığınızda ve neden o kadar geç başladınız diye düşündünüz mü? Gerçi tam zamanı dediniz ama bir, e, hayranınız olarak daha önce yazsa mıydınız gibi bir soru geliyor insanın aklına ister istemez.
I, I wish I had started earlier, but it was one of those things where I was in the hospital a lot and, um, you know, and God bless, like I regained some of my sight in
Keşke daha önce başlasaydım tabii ki ama bu öyle bir şey ki çok fazla hastanedeydim. Tabii ki şükür ki
Yeah.
my right eye, and I was able to go back to school with all the other kids and go to a good university, uh, Wharton School of Business,
sağ gözümde görüşü birazcık geri kazanabildim. Yeniden okula dönebildim. Diğer çocuklarla birlikte eğitime devam edebildiğim güzel bir
Yeah.
uh, and go to graduate school at Stanford.
üniversiteye gitme şansım oldu. Tabii ki bunun
Wow.
And uh, because I'm, I'm good at math, uh, you know, especially in sort of American society, they're like, do math things if you're good at math.
ardından yüksek lisansı Stanford'da yaptım. Matematikte iyi olduğum için de tabii ki özellikle Amerikan toplumunda eğer matematikten anlıyorsanız matematikle uğraşın derler.
Uh, and so, and, and I love math.
Tabii ki matematiği de çok seviyorum ama matematiksel modellemeler yapıyordum, işletmeyle uğraşıyordum ve işletmeden zevk alıyordum ama tam olarak bu yaratıcılık ihtiyacımı gidermedi
Uh, and so I was doing mathematical modeling and I was doing finance and things like that. And I really enjoyed business as well. But uh, it didn't quite scratch the creative itch that I had. Uh, and it wasn't until I, I had this failure in business that I was looking around and I thought, I need something else to make me happy because this isn't making me happy.
ve tabii ki bu başarısızlığı işletme konusundaki bu başarısızlığı yaşadığımda başka bir şeye, beni mutlu etmek için başka bir şeye ihtiyacım olduğunu düşündüm.
So that's why I started so late.
Çünkü bu beni mutlu etmiyor. İşte bu sebeple bu kadar geç başladım.
That said, I do wish I had started early.
Tabii bunu söylemişken keşke daha erken başlasaydım diyorum.
Açılışta söylediğim gibi her kitabınızda aslında kendimize söylemeye korktuğumuz ya da ya saçmalama böyle şey mi olur diyebileceğimiz büyüklükte gerçeklikleri siz şahane bir örgüyle bize evet böyle gerçeklikler mümkün diyorsunuz. Mesela, e, seviyorum, e, bir cümle hayatını kurtarabilir, gelecekten geliyorsa, üstelik kendi el yazınla. Hepimizin hayatında sonrasında hiçbir şeyin aynı kalmadığı, dünyamızı ikiye ayıran en az bir an vardır diyorsunuz bu ayırıcı meselesine. Diğer kitabınızda diyorsunuz ki hayatınızın sorumluluğunu almak zorundasınız. Her kitabınızda dediğim gibi bize bir şey söylüyorsunuz. Empatide de, olasılıksızda da. Ee, bunlar sizin keşfiniz mi? Çok okuduğunuz için mi? Matematiği iyi bilmenizin bununla bir bağlantısı var mı? Okuduğunuz yedi yaşınızdayken okuduğunuz o büyük kitaplar nasıl aklınızda kaldı da bir şey mi açtı? Aslında biliyordunuz da, çünkü derler ya hep çocuklar bilir. Büyüdükçe unuturuz o kadim bilgileri. Öyle bir şey mi oldu tam olarak? Ne oldu?
Every book sort of has a different story of, of how it happened, and but they all reflect things that I was thinking about at that time.
Tabii her kitabın nasıl olduğuyla ilgili farklı bir hikâyesi var ama her şey benim o dönemde düşündüklerimle, aklımdan geçenlerle ilgili.
Um, you know, with empathy, empathy, it's, it's literally having more empathy and having feelings or projecting those feelings.
Empatiyle ilgili olacak olursak tam olarak gerçekten daha fazla empatiye sahip olmak, daha fazla duyguya sahip olmak, bunları yansıtmakla ilgiliydi ve bunu ilk oğlum doğduktan sonra yazmıştım.
Uh, and I wrote that after my first son was born. And for me, having a child was uh, life-changing in terms of how it made me feel, because suddenly uh, the child comes first before anything and everything.
Benim için bir çocuk sahibi olmak gerçekten yaşam değiştiren, hayat değiştiren bir tecrübeydi. Nasıl hissettiğimi değiştiren bir tecrübeydi. Bir anda her şeyden önce çocuğunuz geliyor biliyorsunuz.
Uh, and that changed me.
Bu da beni değiştirdi tabii.
And with Improbable, I was thinking about like fate and destiny and free will and how we're responsible for our actions, or are we responsible for our actions?
Olasılıksız konusunda kaderden bahsediyordum, özgür iradeden bahsediyordum. Nasıl kendi yaptıklarımızdan, eylemlerimizden sorumlu muyuz?
And that, that was the idea I came up with then and wanted to write then.
Bunu işlemek istedim, bu fikri işlemek istedim ve bunun sebebi de tabii ki başarılarıma ve başarısızlıklarımın bazılarına baktım ve hayatım boyunca başıma gelen her şey birazı şans, biraz kader, biraz benim çabalamam şeklindeydi.
And the reason was, is because I looked at some of my successes and failures and uh, all everything that's happened to me in my life. It's like a little bit luck, a little bit fate, a little bit me pushing forward. Um, it's not just one thing.
Yani sadece tek bir şey değildi.
And I was wrestling with that because sometimes you can do your best work and fail, and sometimes you do not great work and succeed.
İşte hep bir şeylerle boğuşuyordum, bu fikirle boğuşuyordum. Çünkü bazen en iyi işlerinizi yapıp, elinizden gelenin en iyisini yapıp başarısız olabilir.
And, and why is that?
Bazen de çok iyi bir iş çıkarmadan başarılı olabilirsiniz.
And it's hard to wrap your head around.
Bu neden? Yani anlamak kolay değil tabii.
Benim etkilendiğim bütününde şöyle bir şey aslında. Bilim de var, felsefe de var yazdıklarınız içinde. İkisi öyle güzel bağlanıyor ki birbirine, her anlamda düşünmeye itiyor okuyucuları. Bunu bilerek yapıyorsunuz diye düşünüyorum.
Uh, yes, it's very much on purpose.
Evet, kesinlikle bilerek yapıyorum.
Uh, the first version of Improbable, I sent out, my agent sent out to many editors, uh, and they came back and they said, he's a really good writer, but he wrote a bad book.
Çünkü olasılıksızın ilk versiyonunda tabii ki birçok editöre göndermişti bunu menajerim ve tabii ki çok iyi bir yazar ama kötü bir kitap yazmış dediler.
Um, and it's very different than the Improbable that eventually got published.
Tabii ki sonrasında yayınlanan olasılıksıza hiç benzemiyordu.
Uh, and he said, he has these fantastical ideas, but they're not connected to anything.
Tabii ki fantastik fikirleri var ama bunlar hiçbir şeye bağlı değil demişlerdi.
And what his advice was, is if you read Jurassic Park or see the movie, uh, the idea behind cloning
Ve bana tavsiyeleri şuydu: eğer mesela biliyorsunuz Jurassic Park'ı okursanız ya da filmi görürseniz
Yes.
dinosaurs is that they found mosquitoes trapped in amber, and
dinozorları klonlama fikrine bakacak olursanız biz
Yeah.
there's dinosaur blood in the mosquitoes and dinosaur D N A, and that's how you can do it.
amberin içerisinde kalmış bir sineğin
Yeah.
And, uh, and obviously that's not exactly how you can do it, but as a layman, you read that and it transports you into this new world.
içindeki dinozor kanından D N A'yı çıkarmışlardı. Tabii ki bilimsel olarak belki tam olarak böyle yapılmıyor olabilir ama siz bir bilim insanı olmayan bir kişi bunu okuduğunda bambaşka bir dünyaya sıçrama noktası oluyor.
It's a jumping off point. Um, and same with like a fantasy book like Harry Potter.
Yani bu Harry Potter gibi bir fantezi romanı niçin bu kadar ünlü?
Why is Harry Potter so famous uh, and so popular?
Niçin bu kadar başarılı?
And it's because it starts off in our world with, with muggles, and there's a secret wizard world behind it.
Niye bu kadar popüler? Çünkü her şey bizim dünyamızda başlıyor. Muggles diyorlar biliyorsunuz ve burada bunun arkasında gizli bir büyücüler diyarı olduğunu öğreniyoruz.
And so, so when I really understood that, I thought, I wanna deal with these fantastical ideas, but I wanna take people on a journey and make them feel like it could really happen.
Şunu anladım, bu fantastik fikirlerle çalışmak istiyorum ama insanları bir yolculuğa çıkarmak istiyorum ve bunun gerçekten yaşanabileceği duygusunu oluşturmak istiyorum.
And the, and the way, I'm, I'm a very secular person, but I very much believe in science.
Tabii ki ben çok laik bir insanım.
And so that was my, my bridge uh, between unreality uh, or reality and fantasy.
Aynı şekilde bilime de inancım güçlü. Bu gerçek üstü ve gerçek arasındaki bağlantıyı da bu şekilde kurdum.
Yeah, fantasy. Açıkçası benim de, e, inandığım, ya olabilir mi dediğim şeyleri yazdığınız için olabilir milerime daha çok inanıyorum <laughs> sayenizde. Peki yazmalara doyamadığınızı görüyoruz ve bundan biz keyif alıyoruz okurlarınız olarak. Ee, kitaplar oldukça kalın ama akıcı. Yani kitabın içine girdiğiniz an bitiyor. Hiç korktuğunuz gibi olmuyor hikaye başta. Hani çok okumayı seven insanların bile korktuğu ebatlardır bu kitaplar. Okuyabilecek miyim, bitirebilecek miyim, zaman yetecek mi diye.
Ama akıyor gidiyor. Şunu soracağım, merak ediyorum. Mobius, mesela yayın evine verdiğinizde de mi bu kadardı yoksa bittiği hali kaç sayfaydı? Sonra mı bu kadar kısaldı?
Oh, uh, it was twice the length at first.
İki katı uzunluktaydı en başta.
So, and the way I write is I write every day, and sometimes only five hundred words, sometimes only, or sometimes up to two thousand words.
Tabii benim yazı şeklim, çalışma şeklim şöyle: Her gün yazıyorum. Bazen sadece beş yüz kelime, bazen iki bin kelime yazıyorum.
So five hundred words would be, uh, uh, two pages, or sometimes I'll write, uh, eight pages.
Yani beş yüz kelime belki iki sayfa oluyor. Bazen de sekiz sayfa yazıyorum
Hı hı.
Uh, and I don't always know exactly where I'm going, and I never go back and edit until I'm all done.
günde. Her zaman nereye gittiğimi açıkçası bilmiyorum ama hiçbir zaman hepsi bitmeden önce dönüp düzeltme yapmam.
And so if you think about driving to a destination, if you have no map and you've never been there before, but you have a general idea, eventually you'll get there, but it'll take you a long time, longer than if you had a map,
Yani bir noktaya doğru haritanız olmadan ilerlediğinizi düşün. Daha önce hiç gitmediğiniz bir yer, genel bir fikriniz var. Tabii ki oraya ulaşacaksınız ama uzun sürecektir.
Hı hı.
because you go places that you shouldn't go.
Belki haritanız varsa daha kısa sürecek ama bambaşka yerlere giriyorsunuz.
And so that's what I do in my manuscripts.
Normalde girmeyeceğiniz yollara giriyorsunuz. Yani çalışmalarımda böyle oluyor.
Uh, I go places I shouldn't go, and then at the end, when it's incredibly long, I, I work to make sure every scene is there with like a real purpose, and every scene is as short as possible.
En sonunda çok uzun bir eser ortaya çıktığı zaman daha sonrasında oradaki her sahnenin gerçek bir amacı olduğundan emin oluyorum ve hepsi mümkün olduğunca kısa olduğundan emin oluyorum.
And because I really like books with compelling plots, uh, and I like books that move really fast, uh, and the way I think it's important to make a page turner is to cut it down as short as possible.
Çünkü ben gerçekten önemli hikâyeleri dikkat çekici olan, aynı zamanda hızlı ilerleyen kitapları seviyorum. Öyle ki bence tabii ki akıcı bir kitap ortaya çıkarmak mümkün olduğunca kısaltmaktan geçiyor.
And short as possible still might be long, but it doesn't feel long because it started out as twice as long.
Tabii ki en kısa hâli bile daha uzun olabilir ama size uzun gelmiyor. Çünkü çok iki katı uzunlukta başladığı için size uzun gelmiyor.
<chuckles> Evet, olabilir. O yüzden tahmin etmiştim bunu aslına bakarsanız.